Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki çarpı iki çarpı üç nasıl çözülür onun videosunu çekeceğiz. En baştan uyarayım sizi, bir parçamız yok. Turuncu, mavi, sarı olmak üzere ben video size bunu sık sık hatırlatacağım. Hemen nasıl çözülür onu anlatmaya başlayalım. Karıştıralım önce bir rastgele. Haberiniz olsun bu arada iki çarpı iki ve iki çarpı üçte bazen parçalarımız sadece üste bakmayıp farklı yönlere de bakabiliyor. Bu yüzden e, bu küpümüz birazcık elinize garip gelebilir. Bildiğiniz iki çarpı üç çarpı üç, dört çarpı dört algoritmaların hiçbiri bunda işlemez. Ona göre önleminizi alın. Diyelim ki böyle sıfırdan başladık. Önce üçlü bir beyaz yapacağız. Mesela şansımıza gelmiş olmadıysa da kendimiz de yapabiliriz bunu diye düşünüyorum. Bir beyazı mesela attık. Sonra boşluk kısmının alt hizasına bir beyaz parça getireceğiz. Beyaz parçayı getirdikten sonra şu algoritmayı yapacağız. Bu algoritmayı uyguluyoruz. Üst sağ, sağ yukarı, üst sol, sağ yukarı. Nasıl yani? Ama tutuşumuza da dikkat etmemiz lazım. Böyle değil. Bunu sağ üstümüze alarak tutuyoruz. Üst yukarı attık, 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 attık. Böyle bir beyaz yüzeyimiz oldu. Ama ne oldu? Kenar parçaları oturmadı. Kenar parçaları nasıl oturtacağız? İki farklı şekilde gelebilir bu kenar parçaları. Birincisi hiç ikili blok olmamış. Diğeri de bir tane ikili blok olmuş. Şimdi buradaki algoritmamızı size göstereceğim. Böyle olduğunda şu algoritmayı yapıyoruz. Bunları sağdan ve üstten olarak uygulayacağız. Yani hiç olmazsa rastgele bir yüzeyden tutup algoritmayı uygulayacağız. Hemen sonrasında gördüğünüz gibi üçlü parçamız oldu. Yine eski algoritmamızı uygulayacağız. Üstümüze alıyoruz. Bir tane attık, kaldırdık, attık, kaldırdık. Gördüğünüz gibi ikili bir blok oluştu. Şimdi de yine aynı şekilde bloğu sol tarafımıza alıyoruz. Yine algoritmamızı uyguluyoruz. Ben yukarı yazarım zaten.
Sonra yine üstümüze alıp eski algoritmamızı uyguluyoruz. Ve beyazın alanları da oturmuş oluyor. Ve beyaz da oluyor. Şimdi ikinci katmanı yapacağımızı düşünenler yanılıyor ne yazık ki. Sonra üçüncü katmanı, sonra ikinci katmanı yapılır bir küpte. Şimdi ikinci katman da birinci katmanla aynı şekilde yapılıyor. Yani zaten sarı kısmı olmuş. Bu sefer bunun renklerini uyuşturacağız. Gördüğünüz gibi uymamış. Bu arada burada turuncu mavi var, uymamış. Uyumuşu solumuza alıyoruz aynı beyazda yaptığımız gibi. Yine yeni algoritmamızı yapıyoruz. Sonra yine boşluğu üstümüze alarak, burası sarı bu arada. Eski algoritmamızı yapıyoruz. Sonra gördüğünüz gibi bu tarafta bitiyor. Turuncu, sarı, mavi bu arada. Yani burası olmuş. Son katmana geldik. Son katmanda üç farklı algoritmamız var. Algoritmaların birincisi, ha tabii öncelikle şuradaki renkleri eşlememiz gerekiyor. Turuncu, turuncu, turuncu. Algoritmamızın birincisi böyle arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Hemen şimdi size onu göstereyim. Şu algoritmayı yapacağız. dört hamle. Sağ üstte, ortadan bir sol, sağ üst, ortadan bir sol. Ama bunu ne taraftan tutarak yapacağız? Onu da şöyle anlayacağız arkadaşlar. Kaldırdık ya. Turuncu turuncu. Buradan yapabiliriz. Kaldırdık ya. Yeşil mavi olmaz. Kaldırdık. Turuncu turuncu. Yine buradan yapalım algoritmamızı. Algoritmamız burada kalsın. Kaldır. Ortaya at. Kaldır. Ortaya at. Yaptığımızda, ha bu arada oturtmamışız. Küpümüz bitiyor arkadaşlar. Sonra ikinci duruma gelelim hemen. Bu algoritmayı yapıyoruz arkadaşlar. Bazen bunu yaptığımızda küp tamamen bitmeyebiliyor. Ya az önceki durumu göstereyim ben size. Hemen yapalım onu. Bu arada bunu soldan yapıyoruz bu algoritmayı bu sefer. Böyle tutuyoruz. Şu iki renk değişecek sadece. Bazen olmayabiliyor. Şimdi o olmayanı da üçüncü olarak göstereceğim. Hemen ona da gelelim.
Yeni algoritmamız da bu arkadaşlar. Ama tek bir farkı var diğerlerinden. Yan tutularak yapılıyor. Böyle yapmayacağız yani. Böyle tutacağız. Olmayan kısmı bize bakarak yapıyoruz. Ortayı iki at, üstü bir çevir. Ortayı iki at, üstü bir çevir yaptığımızda küpümüz tamamen bitiyor. Anlamadığınız sorununuz falan filan zımbırtılar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Lütfen abone olalım çünkü elli abonede canlı yayın açacağım. elli aboneye ulaşamadık daha da. Görüşürüz.